Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakanım, Bakan Yardımcılarımız ve bakanlığımızın kıymetli temsilcileri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin stratejik ve mukayeseli üstünlüğü olan tarım, tarımın sorunları ve üreticilerimizin sıkıntılarından bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere ülkemiz birçok tarımsal üründe kendi kendine yeten güçlü bir ülkedir. Hatta fındık, kiraz, incir ve kayısıda dünya lideriyiz. Bu başarı Türk çiftçisinin emeği, sabrı ve vatan sevgisiyle mümkün olmuştur. Ancak bu bereketliliğin devamı için yalnızca üretmek yeterli değildir. Üreticiyi yani çiftçilerimizi koruyamazsak üretimde devamlılığı sağlayamayız. Üretimin devamlılığı için olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de sudur. Su sadece bir kaynak değil, milli güvenlik meselesidir. Türkiye'deki su kaynaklarının %70'inden fazlası tarımsal faaliyetlerde kullanılmaktadır. Bunun da büyük bir kısmı açık kanallar ile taşınmakta. Taşınma esnasında buharlaşma nedeniyle zaten suyun %25-30'luk bir kısmını maalesef kaybetmekteyiz. Ayrıca vahşi sulama yöntemleri ile toprakta tuzlanmaya neden olarak hem verim ve kaliteyi hem de su kaynağının kaliteli bir şekilde yönetilememesine neden oluyoruz. Dolayısıyla vahşi sulama yöntemini kullandığımızda da önemli miktarda su kayıpları yaşıyoruz. Tarımsal amaçlı su kullanımında, suyun taşınmasında açık kanallar yerine sulama hidrantı denilen kapalı boru sistemine yani basınçlı sisteme ülke sathının tamamında geçmemiz gerekmektedir. Su stresi yaşayan bir ülke olarak yağmur suyu hasadı ve deşarj ettiğimiz atık sularının tarımsal amaçlı kullanabilirliği ve benzer konular üzerine de çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Ancak hal böyleyken hali hazırdaki yeraltı sularımız ile de ilgili olarak maalesef kayıt dışı sondajlarımızın sayısının bir hayli fazla olduğu görülmektedir. Burada da yeraltı suları kanununu etkin bir şekilde uygulanarak ilgili kurumların kayıtlarının hızla güncellenmesi, kayıt dışı kuyuların sayaçlandırılması ve gereksiz kullanımın önüne geçilerek rezervlerimizin güçlendirilmesi gerekmektedir. Sayın Bakanım, ülkemizde seracılık olarak adlandırdığımız örtü altı yetiştiriciliğinin %50'si tarımın başkenti olan memleketim Antalya'da gerçekleştirilmektedir. Burada da en büyük pay %50 ile domates ve sırasıyla salatalık, biber, karpuz, patlıcan ve diğerleridir. Ancak maalesef ki sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar emeğinin peşinde olan çiftçi kardeşlerimizin yüzü gülmemektedir. Bugün ortalama olarak 1 kilogram domatesin toptancı halinde çiftçiden alım fiyatı yine 1 kilogram domatesin güncel üretim maliyetinin altındadır.
Ayrıca geçtiğimiz yıldan bugüne kadar olan süreçte tarımsal girdiler olarak adlandırdığımız tohum, fide, ilaç, naylon, gübre, işçilik ve mazot gibi etkenlerin fiyatı ortalama %50 oranında artmışken, toptancı halinde çiftçinin ürününü satış fiyatı yine geçen sene bugünlere göre neredeyse maalesef yarı yarıya düşmüştür. Bu durumda çiftçilerimiz mahsullerini maliyetlerinin çok altında, yani zararına satmak durumunda kalmaktadırlar. İhracatta da yoğun çalıştığımız ülkelerden biri olan Ukrayna'nın gümrük vergisine yapmış olduğu zam hem komisyoncularımızı hem de tüccarlarımızı zor duruma düşürmüş, yaş sebze meyve ihracatımız %25 oranında azalmıştır. İhracat ile ilgili sorunlarımız siyasi veya diplomatik, ilgili diğer bakanlarımız ile de koordineli bir şekilde yürütülecek çalışmalar neticesinde çözülemez ise seneye de bu zamanlar ne yazık ki birçok üreticimiz ekim dikim yapamayacak hale gelecektir. Bu hale gelmeden önce mevcut pazarların geliştirilmesi ve yeni pazarlar bulmak suretiyle çiftçilerimizin üretimine devam etmeleri sağlanmalıdır. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi söylemiş olduğu gibi toprağı kucaklayan eller dualıdır, her takdirin ve övgünün üstündedir. Çiftçilerimiz toprağı sevdayla yoğurup emekle işleyenlerdir, helal kazançtır, alın teridir. Bundan dolayı çiftçi kardeşlerimizin yüzünün gülmesi, ürünlerini doğru fiyata pazarlaması, muhannete muhtaç düşmemeleri başlıca hedeflerimiz arasında olmalıdır. Çünkü bu milletin mayasında üretmek, paylaşmak, emeğini helal kılmak vardır diyor. Tarım ve Orman Bakanlığımızın 2026 yılı bütçesinin hayırlara vesile olmasını diliyorum.